Pirinçlere bak.
Saldırma oğlum.
Şurada bir dere olacak.
Ay, ya, azıcık ya- yaklaştık Çınar.
Bak elma bahçelerine geldik. Elmalara bak anne, görüyor musun?
Ha,
Görmüyorum ben.
Hı hı.
Ha.
elma var.
Üstünde elma yok.
Kaynıyor, ne demek yok?
Ben niye görmüyorum?
Görmüyor musun?
Yok.
Ben görüyorum.
Toplamışlar mı?
Ha, gördüm
Var var.
Bak bak.
bir ağaçlarda.
Baksana şunlara.
Gördüm gördüm onları.
Evet. Az da değil ha.
Hayır, av, avluda yok. Benim iki kilo alsın.
Aa, bayağı çok. Ay gene azıcık kapı yolu yere
Alo. Evde değilim de seçe bırakabilir misiniz? Teşekkürler.
Evet, geldik.
Pirinçleri daha biçmemişler olsun. Yaklaştık. E Tarık sen Hıdırçı'ya mı geliyor?
Iğdırça burası.
Evet.
E, Hıdırçı'ya benzettim.
Burasıydı. Ne burası?
E, tamam işte benzettim ben ondan diyeyim.
Açayım.
Aa, Hıdırçı'ya geldim. Aa, ne kadar iyisin.
Burası hepten kötü anne. Öbür köyler, öbür
Doğan amca bunlar neymiş ya?
E Hıdırçı'da ne arıyorsun sen be ya?
köylerden kötü. Bizim mezarlığa götürecekmiş seni.
Öyle mi? Aa, o zaman iyi.
Aa, Iğdırca. Hey.
Çok eskimiş be.
Ay ne kadar eskili.
Bak anneannemin okulu.
Güllerin evi değil miydi?
Çekme bunu.
Okul bahçemiz. Bunda okudum ben Ceren. Kaç senedir hiç bildim bilesi kızan yok okulda, kapalı.
Vallahi.
Düğünlere yemek yapıyorlar orada.
Bak.
Burada burada.
Kerim'in dük şeyi kahvesi de burası.
Burada düğün bile olmaz.
Buradan bitiyor.
Bak bu da burayı da çek. Kerim'in kahvesi.
Ya burada şiir çok okurdum. Bu vatan kimin okudum. Ay Allah, Atatürk'ün ha.
Bu da İdris'in evi.
Ama bu, bu köy bitmiş
Bu da İdris'in evi.
Bak.
bitmiş.
Market şey.
Fikret'im vardı.
Fikret bak. Anne burası niye böyle olmuş?
Ne kadar geri kalmış bu. Fikret'in dükkanı bizim. Evi de o yanmış.
Köy kalmamış ki ama.
Aa, niye şey burası değişmiş baksana.
Çok eski kalmış.
Ah, ah İsmet yengemin evi de bu mavi şey. Eviydi ama kimse yok tabii. Ay, her yeri yıkılmış, dökülmüş. Ay anam İsmet yengemin evinin önüne girilmezdi. Ey.
Kalmamış.
Aha, ördekler, tavuklar kapıları. Bizim Kerim'in evi.
Anneannemin evini çeksene. Yeşil.
Kerim'in evi.
E hani bunu yıkmışlardı ya.
Evet yıkıldık dediler. Niye yıkılmamış?
Yıkılmamış.
Yalan.
Şöyle çekeyim çekeyim.
Ha, benim evim.
Benim evim. <laughs> Benim evim. Bu dedim. Her orada durmayı düşünmüyorsun herhalde.
Buradan araba geçiyor mu?
Dağılmış hatta evim.
Geçer.
Ceren benim kızlık evim te bu.
Çekiyor işte.
Giriş burası. Ay.
Evet, giriş burasıydı.
Tel çekmişler, kimse giren yok. Ay ne kadar eskimiş bu.
Hani burayı yıktık demişlerdi.
Evet.
Ne?
Yıktık demişlerdi.
Yok ne yalan. Hüsnü yengemin evi bile duruyor.
Ha.
Bu kapı onun kapısı mı değil?
Burada, yok, burada bitiyor.
Ne yeter burası be?
Ya.
Reyhan'ın ev yıkılmış iki katlı ev.
Evet.
Burası da şeylerin Erkan'ların evi işte.
Hmm, biliyorum.
Bu mu?
Mürüvvetlerin kızlık evi.
Evet.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Aa.
Hmm, ben biliyorum. Erkan mı öldü, abisi mi?
Abisi.
Abisi.
Erkan, Erkan ölmedi, Gürkan ölmedi.
Ben Gürkan'ı biliyorum. Ben Gürkan'ı da çok severdim.
Burası da camimiz.
Çok kötü.
Burası da camimiz. Kimse gelmezmiş.
Hiç kimse...
Bir kişi hoca dermiş, Allah aşkına bir kişi gelin arkama der. Yok kimse gitmez. Hepsinin elinde şişeler.
Ha işte.
Bir kişi gelin der, günah günah. Ay.
Burası kimin evi hani?
Orasını bilmeyeyim ki unutmuşum. Yoktu orada benim sana.
Anne bakmayacaksın değil mi evine?
Hayır, bana bakacağım. Evime baktım geçtim.
Ay, içeri gireceğiz.
Duruyordu, durduğu yerde.
İçeri girilmez zaten. Ama tülleri bile camda duruyordu.
He?
Tülleri camda duruyordu.
Canım mezarlığa gideceğiz. Kapat tamam mı?
Ne yok?
Annenin mezarına kadar şey yapacağız.
Yerim burada.
İki tane tavuk çalsak şuradan.
Sanki biz burada oturduk. On yedi sene burada oturmuşum. Kaç sene o geceden.
Bir ara altmış sene olmuş neredeyse bir neredeyse. Ama evler çok berbat olmuş.
Hep yıkılmışlar, kimse yok.
Orada o ağaca falan daha iyi gene.
Mezarlarda tövbe. İki kişi var. Acaba insan gibi.
O ev de temiz. Temiz ama.
Şenay, Şenay başını örtmeyecek mi?
Tamam tamam.
Yok.
Ha.
Şart değil ama.
Ceren sağda bir yerde. Karşıda.
Ay, ay. Ay benim bacaklarım tutayım.
Zeren Hamidiye diye bulacağım.
Az ileride de annemin ne o ağaca doğru.
Demir.
Bulduk ki.
Hayır, yan yana ikisi de.
Yeni mezarlık nereye?
Yakın çek de görelim.
Çekiyorum.
O ölmüş. Duyuyor musun sen? Öldü o.
Zombi.
Anneme şey yanındayken çekersin fotoğrafta.
Çekerim.
Anne.
Ay ben anneciğimin mezarı.
Gel gel. Gel gel. Gel şöyle bak gel.
Yok burada oturacağım.
Ha, fotoğraf çekeceğim bir tane. Fotoğraf çek.
Ay.
Çınar gel.
Kaç kaç. Bu tarafa kaç. Çınar böyle gel. <laughs> Sen çekmeyeceğim.
Annene çekeceğiz. Çekil.
Çektim. Çektim.
Tamam. Tamam. Ver ben de seni çekeyim, kalsın bir hatıra.
Bay bay.
Sen de bir gözük.
Otursana sen ayıp kurbanları.
Hoşçakalın. Gel bir el salla.
Hı.